altı yedi Aralık'ta Diyarbakır'da pektus hastalarına yönelik ücretsiz değerlendirme için tamamen gönüllülük amaçlı yer alacağım. Böyle bir etkinliği planladık. Neden? Çünkü ben Diyarbakır'ın bir evladıyım. O topraklarda doğdum, o topraklara büyüdüm ve bu topraklara borcum olduğunu hiçbir zaman unutmadım. Belki Diyarbakır halkı bana ulaşamamış olabilir çok uzakta olduğum için. Çünkü ben yıllardır İzmir'de uluslararası dünyanın dört bir tarafından pektus hastalarını tedavi eden bir hekimim. Ama kendi memleketime gitmekte geç kaldığımı fark ettim ve bu nedenle Diyarbakır'da olacağım. Sizlerin hizmetinizde olacağım. altı yedi Aralık'ta Diyarbakır'da olabilmem için sizlerden en az elli hastaya ihtiyacımız var. Lütfen başvurunuzu oluşturun. Bize telefonla, D M'den ya da WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Randevularınızı alın gelin. Ben sizin yanınızda olacağım.
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.